P C Techno hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Windows nokta old klasörü nedir, nasıl silinir bunu göstereceğim. Öncelikle nedirden başlayalım. Bilgisayarınıza format attığınızda veya başka bir Windows sürümünden başka bir sürüme geçtiğinizde veya bir güncelleme yaptığınızda Windows nokta old klasörü oluşabilir. Bu eski Windows sürümünün verilerini tutar ve bunu eğer ki diskinizde yer açmak istiyorsanız ve eski Windows sürümüne geri dönmeyi düşünmüyorsanız silebilirsiniz. Şimdi ben açayım klasörü. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir dosya. Bu, bunu direkt delete yapıp silemiyorsunuz. Yani sil, e, buradan en fazla kendisi silinir ama içindeki veriler silinmez. Buradan sağ tık özellikler yapıyorsunuz. Bu sizde büyük ihtimalle çok büyük boyutta çıkacaktır. Ben de şu anda bir nevi bug'a girdi gibi bir şey oldu. Ee, yani normalde bu çok büyük boyutlarda bir dosya. Yani oyunları bile tutabiliyor bu bazen. Ee, o yüzden bazen yüz gigabayta kadar çıkabilen boyutlar oluyor. Neyse, nasıl silindiğine bakacak olursak burada e, Windows nokta old klasörünün olduğu diske sağ tık özellikler yapıyoruz. Diski temizle dediğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada gördüğünüz gibi e, birçok dosya var. Bunları seçiyoruz. Şimdi burada büyük bir şey yok diyecek olursanız biraz bekleyin. Büyük bir dosya şimdi karşımıza çıkacaktır. Çıkacaktır. Ve şimdi gördüğünüz gibi karşımıza Windows nokta old klasörünün kendisi çıktı bakın. Önceki Windows yüklemesi diyor. on dört gigabaytlık bir dosya. Yani bu boşu boşuna yer kaplıyor burada. Çünkü ben dönmeyeceğim eski Windows sürümüne. Burada hepsini işaretliyoruz. Tamam diyoruz. Dosyaları sil dediğimizde bayağı bir yer açılacaktır. Yani e, bu sizin verilerinize bağlı. Ve gördüğünüz gibi silme işlemine başladı. S S D'lerde daha hızlı olacaktır. Hard disklerde çok daha yavaş olacaktır. Bazen çok büyük boyutlu dosyalar hard disklerden <laughs> saatlerce silinmesi sürebiliyor. Evet, şu anda eski Windows siliyor. Ben format atmıştım bilgisayara. O sırada e, bu dosyada oluştu. Evet, gördüğünüz gibi işlemi tamamladı. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi bayağı bir boş alan açıldı. Şimdi Windows klasör e, yani istediğiniz gibi silebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Hatta bazen çakışmalara da yol açabiliyor. E, mesela bende U S B'de kopma sorunu vardı. Silince düzelmişti. Umarım işinize yaramıştır. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.